Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle cevizli güllaç yapacağız. Cevizli güllacı yapmadan önce malzemelerimizden bahsetmek istiyorum. bir litre kadar süt, bir su bardağı kadar şeker, bir su bardağı kadar ceviz, bir adet vanilya, vanilin ve yaklaşık beş yaprakta hazır güllaç marketlerde bulabilirsiniz çok rahat bir şekilde. beş yaprakta hazır güllaç yaprağı kullanacağız. Şimdi öncelikle sütümüzü hazırlayarak, yani güllacın üzerine dökeceğimiz karışımı hazırlayarak tarifimize başlıyoruz. Ve sütümüzü de kaynattık. Kaynamış olan sütümüz hazır. Kare bir kabımızı da hazır ettik. Yaklaşık bir su bardağı kadar cevizimizi de biraz un ufak hale getirdik. Ve beş adet yaprak güllacımız şu anda hepsini birleştireceğiz.